Evet Oktay abi, bereketli olsun, kolay gelsin. Üzümün kralını getirmişsin Oktay abi. Evet. Fiyat ne Oktay abi?
otuz lira abi.
otuz lira.
Zam yok, hizmet yok. Mandalina
Mandalin on lira.
Limonu, cin biberi otuz.
Limon, cimber otuz.
on beş, kornişon on beş.
Kornişon on beş, salatalık on beş. Süper abi. Kolay gelsin. İyiyim vallahi. Salih abi, şey, Yusuf abi seni gördüm daha iyi oldum.
Evet abi, hurmamız başladı ilk hafta hurmada.
Fiyat alalım.
Fiyat bugün itibariyle otuz lira kilosu.
Ama ileri saatte belli olmaz diyorsun. Nar kilo, narın kilosu kaç lira abi?
Saat nar yirmi lira.
yirmi lira.
Elmalarımız
yirmi beş lira. Mandalin,
mandalin on beş.
domates belli yirmi.
Evet, yayla domatesi.
Yayla domatesi
Güzel salatalık, yayla salatalığı yirmi lira.
yirmi lira.
Patlıcanımız on lira.
Patlıcan on lira.
Kışı getirdik lahana.
Lahana. Lahana.
Lahanalarımız güzel sarmalık.
Sarmalık süper, şuna bak arkadaşlar. Lahana tanesi seksen lira değil mi abi?
Boy boy.
Boy boy. altmışa da var.
Ufaklar altmışa var, seksene var.
Değil mi? Kolay gelsin, bereketli olsun abi, canına gir.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Seviyoruz seni. Fiyat alalım baba.
Baba seyirci aramızı geldi yirmi beş lira.
Seyir yaramızda geldi yirmi beş lira.
Ama nasıl armut? Ondan sonra bunların
Nar. Abi buraya bir şey koymuşsun.
kredi kartı geçerli baba.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Kredi kartı geçerli baba, geliyor. Baba buyur. O seyirci bu şey. O seyirci armudu. O da yirmi beş, bu da yirmi beş.
Patlıcan on beş T L.
Vallahi o sizin armudunuz. Bu da Bursa armudu.
Lahananın fiyatı.
otuz lira.
Kilosu değil mi abi?
Yok abi, tanesi otuz lira abi.
Abi sen otuz lira diyen bak, bu millet vatandaş gelecek abi. Patates.
Patates on lira.
Muz. Kolay gelsin babacığım. Şefaatli Perşembe Pazarı fiyatları. Geleceğim. Bereketli olsun, kolay gelsin. Muhtarım afiyet olsun.
Adam yemek yiyor.
Olsun olsun, yesin yesin yiyor. Akşam da, akşam da davetli muhtarım. Muhtarlar günü bugün on dokuz Ekim kutlarız ayrıca da muhtarım. Tebrik ederiz.
Ne yaptın enişte, ne var ne yok?
Vallahi ne olsun şöyle üzüm için. otuz lira. Karanlık dere üzümü.
Hoş geldin abi.
Sağ ol. <laughs> Mesud'um.
Muhittin abinin erzağı mı götürdün sen ya?
Mandalin.
Bir hazır olsun.
Kilo söyle, söyle kilosunu söyle. on beş. Nar on beş. Limon sekiz doksan. Patlıcan dokuz doksan. Süper abi, canın yeri mi?
Karnabahar on sekiz.
on sekiz. Domates on üç.
on üç. Sivri domates yedi buçuk.
yedi buçuk ha.
O on beş.
on beş salata.
Salatalık on beş.
Salata.
Biberler on dokuz.
on dokuz. <laughs> Çekeyim abi, çekeyim.
Allah yardımcı olsun.
Abi üzümün kilosu kaç lira? Üzüm kilosu kaç lira?
Efendim otuz lira.
otuz lira görüyoruz arkadaşlar. Nerenin üzümü? Göynük. Nevşehir Göynüğü. Özkonak Göynük.
Aynen öyle.
Göynük üzüm arkadaşlar bak gelmiş. Gerçekten harika bir üzüm var. Evet arkadaşlar, hepinize Perşembe pazarından hayırlı günler. Bugün Perşembe pazarındayız. Üretici, süper bir üretici. Hikmet abi sağ olsun, cıcıkların üzümünü, organik üzümünü, organik demeyeyim de tam üzümü getirmişsin. Abi daha var mı üzüm bağda?
Son.
Son üzümü getirdim bugün Şefaatli'ye. Fiyatı ne?
Fiyat şu anda otuz lira. Zaten başladık otuz lira.
otuz lira.
Devam bitiyor otuz lira.
Böyle gidecek. Domatesler de senin abi. Şu üzüm farklı otuz, o da aynı üzüm. Karışık görüyorsunuz arkadaşlar. Bu üzüm var ya, Yozgat toprağından getirecek Şefaatli'nin Cıcıklar köyünden. Görüyor musun? Çekeyim çekeyim tamam. Şuna bak şuna. Evet arkadaşlar, Durdular'ın yerli organik armudu geldi. Elmiye bak.
Armut güzelmiş.
Esas armut burada. Evet Veys amca gel otur Veys amca. Arkadaşlar Veys Tosya amcamla beraberiz. Gerçekten Durdular'dan gelmiş. Veys amca bu armut e, bu senin bahçen değil mi?
Evet, bahçenin armudu.
Buradan mesajdır. Evet.
Doğaçlı armut.
Bu e, Seydiyar'ın armudu değil değil mi? Direkt Durdular'ın armudu.
Durduların armudu.
Durdular'ın armudu. <laughs> Görüyorsunuz. Bu kendi bahçene yetişti değil mi?
Evet, kendi bahçem.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Gerçekten ben böyle güzel insanlar baş tacıdır. Abdü, yaş kaç Veys amca senin?
seksen.
seksen yaşında yetiştirdiği zepseyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Örnek alın. Gençlere diyor ki gençler, kilosu kaç lira Abdurrahman amca? yirmi beş lira.
yirmi beş lira, on beş lira.
on beş lira biber, yirmi beş lira. Ceviz?
Ceviz yüz lira.
Arkadaşlar ceviz, Durdular'ın cevizi gerçekten harika, organik ceviz. Görüyorsunuz. YouTube kanalında çıkacak Kabakini Postası. Veys amca şimdi ben paylaşırım.
Veys amca senin bir. Armut, farklı armutlar var. İkisi öbürüne ne armudu?
O, o da aynı da o benim değil adam.
Senin domatesine şunlar.
Benimkisi. Domates, armut, biber.
Güzel Veys abi. Bereketli olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ayva yerini almış. Ömer abi bereketli olsun, kolay gelsin. Fiyat alak Ömer abi. Balkabağı on T L tanesi. Kavun. Şuna bak arkadaş, pekmeze bak. Şimdi diye ki Ünal abi şuna illa buna bir tat diye şuna bak. Şu pekmezin güzelliğine bak. Kilosu kaç?
Can iki yüz lira diyoruz abi kilosuna.
iki yüz lira. Şefaatli köylü pazarında değil mi?
Evet, Hamzalı köylüne abi.
Sen iki yüz lira diyorsun bu da pekmeze.
Evet abi.
Süper abi.
Bakacağın saçını da arayacaksın abi. O şekilde.
Öyle değil mi?
Evet, aynen öyle.
Burada köylü pazarı. Hepinize hayırlı günler. Ömer abi gene dek durmuş.
Ünal abi kışlık kavunumuz da var.
Kışlık kavun.
Üçüncüye kadar dayanır.
Kışlık kavun bu da. Ömer abi gel de. Şuradan Karanlık dere hayvası gelmiş arkadaş pazara, şifa, kar, grip, nezle, soğuk algınlığı için birebir.
Abi
Bu hayva Karanlık derenin hayvası. Görüyor musun?
Caferli abi, Caferli'nin ayvası.
He?
Karanlıkdere Caferli.
Cafer'in hayvası gelmiş pazara. Dur abi manşete. Evet arkadaşlar, ilçemize kurulan Perşembe Sebze Pazarı'nda Salih abiye bereketli olsun diyelim. Salih abi bereketli olsun, hayırlı işler.
Hoş geldin, sefa geldin.
Bugün erkenciyiz.
Ünal kardeşim. İyi ki geldin, iyi ki varsın. Köylü mahsullerimiz yavaş yavaş tükenmeye başladı.
Yerini diyeyim köylü cevizi mi alıyor yoksa abi Salih abi? Seydiyar'ın armuduyla cevizi.
Şimdi Seydi, evet, dünyada Türkiye'yi bırak, eski armut kalmadı. Seydiyar armudu artık e, Bursa Karacabey'de bin dokuz yüz elli ikide burada askerlik yapan bir arkadaş Seydiyar'dan armutlardan üç dört çatal götürüyor. Karacabey'deki çörtüklere, eski tabir ettiğimiz çörtüklere aş diyor. Bir yedi sekiz sene ben o armudu getirdim, şefaatimizde sattım. Şimdi alma şansımız da kalmadı, satma şansımız da kalmadı. Tamamen Avrupa'ya gönderiyor. Ve Seydiyar armudu diye geçiyor.
Ceviz değil mi? Orada değil mi?
Şimdi evet, Seydiyar cevizi de geldi, yeni ceviz de geldi.
Ceviz. Evet.
Ceviz de mükemmel. Yerli mahsullerimiz de mükemmel.
Evet.
Tezgahlarımızı açtık. Sen de erkencisin. He.
Ha.
Tezgahlarımızı açtık. Sen de bugün erkencisin.
Ya şimdi
Rabbim rızkımızı helalinden versin.
Salih abi erken gelmem sebebi vatandaşlar şöyle bir şey geldi, aldım Salih abi.
Etiketleri göster ki Ünal abi dedi, biz de ona göre hareket edelim diyorlar, biliyor musun?
Şimdi her zaman söylüyor. Ee, geçen hafta patlıcanı beş liraya sattık. Müşteriyi pazara çekebilmek maksatıyla.
Evet.
Bu hafta da aynı yedi buçuk lirayla on lira beş lira arasında mandalina on lira.
Yedi buçuk liraya. Evet, on. Evet.
Yozgat'ta yirmi bin lira, on beş bin lira, Şefaatli pazarında on bin lira. Bugün yani son pazarımız bizim Yozgat esnafları, Yerköy esnafları olarak Şefaatli son pazarımız olduğu için mandalin, elma, portakal, muz, domates haftalık geriye dönüşü olmayan malzemeler.
Evet.
Burada satmak gerekiyor. Satabilmek için de fiyatları uygun bir seviyeye çekmek gerekiyor. Senin sayende de zaten aşağı yukarı yerli fasulye olsun, domates olsun, salatalık olsun, kavun karpuz olsun üretici sayımız da arttı.
Allah razı olsun abi.
Üretici sayımız da arttı. Tüketici de senin sayende buraya çekiyoruz. Kara Hasanlı'dan tut, Kuzayca'dan tut, Kozaklı'dan tut, Şefaatli pazarına alışverişe geliyorlar.
Kozaklı, Kozaklı buraya geliyor. Nasıl geliyor? Evet.
Bu da neden? Görsel medyayla senin Şefaatli'yi yakinen tanıtman.
Evet. Zabıta kardeşlerim de yerinde aldı, yerini aldı. Etiket kontrolü.
İşin gücün rast gelsin.
Teşekkür ederim Salih abi. Salih abi daha yeni sabah bir şey dedin.
Rabbim senden razı olsun.
on dokuz Ekim muhtarların gününü kutlayacağım dediydin ya.
Şimdi her gün bir gün olmuş.
Evet.
Rabbim cümlemize sağlık, sıhhat, hayırlı yaşam versin. Vatanımızı, milletimizi kazalardan, şerlerden, belalardan korusun. Muhtarlar günü kutlu olsun. Memleketimizdeki her mahallenin derdiyle ilgilenen arkadaşlarımız da günü kutlu olsun.
Teşekkür.
Vaziyetimizi görüyorum. Gün kutlamak değil, gün dua günü. Bugün bir İsrail bir buçuk milyar nüfuslu İslam alemine postayı koyuyor. Biz de burada sadece dua etmekten başka bir şey yapamıyoruz.
Onu da protesto edeyim değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim Salih abi.
İsrail.